Hoşgeldiniz bu videoda tam kapanma vaktinde marketler kaça kadar açık olacak buna değineceğim, iyi seyirler. Tam kapanma vaktinde marketler kaça kadar açık olacak? Tam kapanma 2 hafta sonra sona erecek. Marketler 17 Mayıs'a kadar genelgede belirtilen çalışma saatlerinde açık olacak. Marketler saat 10'da açılıyor, saat 17'de kapanıyor. Online sipariş firmaları da aynı süre sonunda kapanacak. Sokağa çıkma kısıtlamasının olduğu günlerde bakkal, market, manav, kasap, kuruyemişçi ve tatlıcılar sabah 10'da başlayacak ve 17'ye kadar faaliyet gösterebilecek, vatandaşların ihtiyaçlarının karşılanması ile sınırlı olmak ve araç kullanmamak şartıyla, engelli vatandaşlarımız hariç, ikametlerine en yakın bakkal, market, manav, kasap, kuruyemişçi ve tatlıcılara gidip gelebilecek, aynı saatler arasında bakkal, market, manav, kasap, kuruyemişçi, tatlıcılar ve online sipariş firmaları evlere, adrese servis şeklinde de satış yapabilecekler. Yukarıda belirtilen uygulama zincir ve süpermarketler için haftanın 6 günü geçerli olacak, zincir marketler pazar günleri kapalı kalacaktır.